Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasr Suresi. Hz. Peygamber'e vefatından birkaç ay önce gönderilen ve dünyadaki peygamberlik görevinin başarıyla tamamlandığını, dolayısıyla Rabbine kavuşma vaktinin artık geldiğini bildiren bu sure, Allah yolunda canla başla mücadele eden müminlere ilahi yardımı müjdelemektedir. Adını birinci ayetinde geçen Nasr, yardım, destek kelimesinden almıştır. 3 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Büyük bir fedakarlık ve sabır gerektiren çetin bir mücadelenin ardından nihayet sana Allah'ın yardımı ve kafirlere karşı kesin zafer geldiği ve insanların Allah'ın dinine akın akın girdiklerini gördüğün zaman, işte o zaman sakın övüneyim, gurura kapılayım deme. Çünkü asıl zor imtihan o zaman başlamış demektir. O an şeytanın seni fitneye düşürebileceği en zayıf anın olacaktır. O halde bu büyük başarının senin marifetin değil, Allah'ın sana bir lütfu olduğu bilinciyle Rabbini hem kalbinle hem de söz ve davranışlarını överek, anıp yücelterek ve onun buyruklarını, hükümlerini daima yüreğinde ve gündeminde canlı tutarak en içten dua ve yakarışlarla hamd ile tesbih et ve ne kadar iyilik yapmış olursan ol, yine de kendini kusursuz, mükemmel görme. Daha iyiye, daha güzele ulaşabilmek için gayret göster. Bunun için daima ondan mağfiret dile. Hiç kuşkusuz o her zaman kendisine yönelenleri rahmetiyle kucaklayan ve tövbeleri kabul edendir. Sadakallahul azim.